Oyun tadında keyifli bir dinleme testi yapacağız. Size üç cümleden oluşan bir olay aktaracağım. Sonrasında bu olayla ilgili on madde söyleyeceğim. Siz de bunlara doğru, yanlış ya da belirsiz şeklinde yanıt vereceksiniz. Hatta varsa bir kağıt kalem çok iyi olur ya da telefonunuza not alabilirsiniz bir yandan. Birden ona kadar doğru, yanlış, belirsiz, D, Y, B diye yanıtlayın. Başlıkta belirttiğim gibi gerçekten onda on yapan bugüne kadar olmadı. Son on on iki yıldır birçok eğitimde, seminerde uyguladık bunu. Yüzlerce hatta binlerce kişiye ve net söylüyorum onda on yaptım diyen olmadı. Hatta sekiz dokuz yapan dahi çok az oldu. Tabii aklınıza ters bir şeyler gelmesin. Hakikaten hile hurda yok. Uygulamayı bir yapalım, sonra değerlendirelim. Onun akabinde konuyla alakalı da birkaç şey söyleriz. Şimdi olayı üç cümlede size aktarıyorum hazırsanız. Sadece dikkatle dinleyin ve sonra on maddeyi yanıtlayalım. Bu arada sadece bir kere dinleme hakkı var. O yüzden videoyu geri almayın. Başlığımız mağazadaki adam. Mağazadaki adam ışıkları kapatmak için yöneldiğinde içeri biri girdi ve adres sordu. Mağaza sahibi kasayı açtığında kasanın içinin tamamen boşaltılmış olduğunu gördü. Adamın son hızla kaçması üzerine polise haber verdi. Evet, olay bu. Bunu dinlediniz. Başka bir şeyden bahsetmeden direkt o maddeye geçiyorum. Dediğim gibi doğru, yanlış veya belirsiz şeklinde yanıtlayabilirsiniz. O halde bir. Mağaza sahibi ışıkları söndürecekken dükkana biri girdi. iki. Mağaza sahibi kasayı boşalttı ve kaçtı. üç. İçeri giren adam adres sordu. dört. Hırsız kasanın yerini bilen biriydi. beş. Kasayı açan mağaza sahibiydi. altı. Kasayı açan adam mağaza ile ilgili bir kişiydi. yedi. Hırsız parayı mağaza sahibinden istedi. sekiz. Mağaza sahibi polise telefon etti. dokuz. Polise haber veren mağaza sahibiydi. on. Olayda üç kişi vardı. Evet, dinlediniz ve yanıtları verdiniz. Şimdi bunları değerlendirelim. Olayı hızlıca tekrar aktarayım. Mağazadaki adam ışıkları kapatmak için yöneldiğinde içeri biri girdi ve adres sordu. Mağaza sahibi kasayı açtığında kasanın içinin tamamen boşaltılmış olduğunu gördü.
Adamın son hızla kaçması üzerine polise haber verdi. Bunu dinlediniz ve eminim zihninizde bazı görüntüler oluştu. Belki bir film gibi canlandırdınız, belki sesleri duydunuz zihninizde. Bakalım zihnimiz otomatik pilotta sürekli yaptığı hangi hatalara düşmüş, gelelim maddelere. bir. Mağaza sahibi ışıkları söndürecekken dükkana biri girdi. Belirsiz olacaktı yanıtımız. Neden derseniz mağazadaki adam ışıkları kapatmak için yöneldiğinde demiştim. Bunun mağaza sahibi olup olmadığını belirtmemiştim. iki. Mağaza sahibi kasayı boşalttı ve kaçtı. Yanlış. Mağaza sahibi kasayı açtığında içinin tamamen boşaltılmış olduğunu gördü demiştim. Kaçan adamı gören de oydu. Yani kasayı boşaltıp kaçmadığı ortadaydı. üç. İçeri giren adam adres sordu. Belirsiz olacaktı yanıtımız. Şimdi nasıl yani diyor olabilirsiniz. Büyük ihtimal buna doğru dediyseniz. Ama olayda içeri biri girdi ve adres sordu demiştim. Bunun bir adam ya da kadın olduğunu belirtmemiştim. Genelde soygun, vahşet falan içeren böyle bir hikaye duyunca zihnimiz otomatik olarak başroldeki kişiyi böyle at hırsızı kılıklı bir adam gibi canlandırıyor. Hatta yan karakterleri de öyle. Ön yargılar böyle işliyor. Neyse konuyu sonra açarız biraz daha, devam edelim biz. dört. Hırsız kasanın yerini bilen biriydi. Belirsiz. Zihnimiz muhtemelen böyledir diye düşünmüş olabilir. Ancak bu konuda hiçbir veri yok elimizde. Belki tesadüfen denk geldi, bilemiyoruz. beş. Kasayı açan mağaza sahibiydi. Bu doğru. Evet, mağaza sahibi kasayı açtığında diye başlamıştık cümleye. Bu doğru. altı. Kasayı açan adam mağaza ile ilgili bir kişiydi. Belirsiz olacaktı yanıtımız. Burada da yine mağaza sahibi, esnaf deyince aklınıza büyük ihtimalle bir adam gelmiş olabilir. Ama bu konuda da bir şey belirtmemiştik. yedi. Hırsız parayı mağaza sahibinden istedi. Bu da belirsiz. Şimdi yanlış diyenler büyük ihtimal böyle saçma bir şey olur mu işte çalıp gitmiş diye düşünerek yanlış demişlerdir. Ancak bize ne kadar saçma gelirse gelsin emin olmadan bir olayın kesin doğru olup olmadığını bilmek mümkün değil. O yüzden belirsiz. sekiz. Mağaza sahibi polise telefon etti. Belirsiz olacaktı. Evet, mağaza sahibi polise haber verdi demiştim. Ancak çoğumuz bunu duyunca zihnimizde polise telefon eden biri canlanıyor. Büyük ihtimalle öyle olmuş olabilir. Çok yanlış yapılan bir madde bu çünkü. Genelde insanlar doğru diye yanıtlıyor bunu. Haber vermek illaki telefon etmek değil. Belki yakındaki karakola gitti, bilemiyoruz. O yüzden belirsiz. dokuz. Polise haber veren mağaza sahibiydi. Doğru. Evet, bu kadar kafa karışıklığından sonra emin olamıyor insan belki ama bu doğru. Bunda bir sıkıntı yok. on. Olayda üç kişi vardı. Belirsiz. Bunca maddeden sonra sanırım belirsiz olduğu en net olan bu. Kaç yaptığınızı ve geri bildirimlerinizi paylaşabilirsiniz yorumlarda. İstek gelirse kendi hazırladığım birkaç tane daha bunun gibi uygulama var. Onları da paylaşırım. Şimdi burada düşük skor yapmak iyi bir dinleyici olmadığınız anlamına gelmiyor. Onu baştan belirteyim. Bazen karşı tarafı dinlerken yeterince odaklanamayıp detayları kaçırıyoruz. E bazen de tam tersi oluyor. Anlatılanları zihnimizde fazla detaylandırıyoruz. Ama doğru ama yanlış biçimde. Bunu otomatik olarak yapıyoruz.
Zihin boşluklara izin vermiyor bakın. Hemen orayı dolduruyor. Yani esas mesele zihnimizin bize acayip oyunlar oynuyor olması. Şu üç cümlelik olayda bile belki birçok ön yargı devreye girdi. Otomatik bazı düşünceler ortaya çıktı. İşte görüntüleri, sesleri aldı, zihin boşluklara yerleştirip hikayeyi kurdu. Günlük hayatta da dinlerken bu zihinsel filtreler hep devrede. Daha sık olan da şu, zihnimizi dinleyip düşüncelerimizle bütünleşince bizi aşağı çekmesi de böyle gerçekleşiyor. Ne yapıyoruz? Düşünce ve duyguların davranışlarımızı yönetmesine izin verebiliyoruz. Zaten psikolojik sorunların birçoğunun temelinde bu döngü yatıyor. O yüzden bu farkındalık son derece önemli. Bunu yine detaylıca ele alırız başka bir videoda. Burada hem eğlenelim hem de bu konunun farkına varalım istedim. O yüzden kısa tutup burada bitiriyorum. Sizin için en doğru olan yolda en doğru adımları atabilmeniz dileğimle görüşmek üzere.